Ben çok iyi hatırlıyorum. 1997 yılında Refah Yol hükümeti varken merhum Erbakan İran'dan doğalgaz projesi konusunu gündeme getirdiği için Türkiye'de askeri vesayetten sivil vesayete kadar herkes dişini ve tırnağını gösterdi. Hatırlıyorum bunu. Yani sınırın hemen öbür tarafında İran doğalgaz yakıyor. Van'a geçiyorsunuz. 20 kilometre ötede o doğalgaz yakarken orada kömür yakılıyor falan feşman. Şimdi bunlar kolay olmadı, onu söylüyorum. Şimdi 81 vilayette doğalgaz var. 390 organize sanayi bölgesinin tamamı doğalgazlı. Şimdi ilçelerin içerisinde 700'ü bulmuş rakam. BOTAŞ'ın bu konuyla ilgili yaptığı yatırım nedir diye baktım. 28 milyar dolar BOTAŞ doğalgazla ilgili yatırım yapmış. Şimdi ister istemez şu sorun oluyor. Doğalgaz geldi. Geldi de kardeşim. Ya kesintiye uğrarsak? O zaman ne yapmak zorundasınız? Depolamak zorundasınız. Depolamak da yetmiyor. Aramak zorundasınız. Ne diyordu Cumhurbaşkanı?
Aramak da yetmiyor. Bulmak zorundasın.
Bulmak zorunda. Ha.
Bulmak da yetmiyor. Çıkarmak zorunda.
Çıkarmak zorundasın. Ne dedi o zaman? Bir bar çikolata etmez dedi. Rolex taş diye namlanmış bir profesör sözde.
Ha.
İşte dedi, ne önemi var senin bulduğun doğal. Ve bu insanlar maalesef bu ülkede itibarlılar. Şimdi Tuna ağzında ben gittim. Bizzat Filyos'a o doğalgazın getirilme çalışmalarına şahitlik ettim. Tuna ağzı dedikleri yaklaşık olarak Romanya'nın hizasına denk gelen bölgede sondaj vuruyorsunuz. Doğalgazı buluyorsunuz. Ona bir tane denizin altında bilmem kaç yüz metre, 1000 metre derinlikte tapa vuruyorsunuz. Daha sonra Türkiye'deki sisteme o doğalgazı taşıyabilmek için denizin altına borular döşüyorsunuz. En son Enerji Bakanlığı'nın bu konuyla ilgili yaptığı açıklamada son 25 kilometresinin kaldığı söyleniyordu. Allah nasip ederse ülke 2023'ün ilk çeyreği dediğimiz Ocak, Şubat, Mart döneminde günde 10 milyon metreküp, yılda da 3 milyar metreküpe falan tekabül ediyor. Bir doğalgazın yerli ve milli kaynaklar bahsinde Türkiye'ye basılması mümkün olacak. 3 milyar metreküp ne demek? Şu demek. Yılda Türkiye'nin konutlarda tüketmiş olduğu doğalgaz yaklaşık 11-12 milyar metreküp. Bu her geçen günde artıyor. Şimdi siz ilk etapta onun %33'ünü yerli kaynaktan sağlıyorsunuz. Daha sonra sistem full çalışmaya başladığında konutlarınıza belki 50 yıl yetecek kadar bir doğalgaz. Allah bize nasip etsin. İnşallah Doğu Akdeniz'de ve farklı coğrafyalarda da bu doğalgazı, çok mu konuştum?
Yok.
Birbirine bağlayacağım burayla da.
Şurayı bağlamamız lazım tam bu noktada. Asıl maden Karadeniz'de.
Amerika'nın buraları karıştırıp Rusya'yı zayıflatıp, Ukrayna'yı zayıflatıp, hatta Türkiye'yi zayıflatıp, Yunanistan üzerinden Türkiye'yi zayıflatıp gelip çökmek istediği yer Karadeniz.
Doğru.
Tamam, bu Karadeniz yeni çatışma alanı ve bu Karadeniz ağzına kadar işte enerji dolu.
Karadeniz yeni çatışma alanı.
Bunun için ta bugünden bu ateşler bunun için bugünden yanmaya başladı.
Yanmaya başladı. Tabii. Şimdi dönelim şeye. Bu yaşanan çatışmaların Türkiye'ye olan etkisini konuştuk. Bu füzeler sonucunda Rusya neden bir şey elde etmesi mümkün değil? Buradan devam edeyim.
Hı hı.
Şu sevgili Turgay Güler, bunu konuşuyoruz. Almanya 2. Dünya Savaşı'nda V tipi
Ukrayna'nın da artık bir şey elde etmesi mümkün değil. 50 yıl daha anca imar edilir burası.
yani 350-400 milyar dolarlık bir hasarın oluştuğu söyleniyor. Ama şunu konuşmamız lazım. Gerçekten Zelenski Putin'le bir masaya oturarak barış görüşmesinde kendi iradesiyle Putin'le bir anlaşma yapma şansı var mı?
Esad'ın iradesi var mı?
Yok. Zelenski'nin de olmayacak.
Zelenski'nin de iradesi yok.
Diyorlar ki Putin'e, düzeltiyorum, Biden'a danışmaksızın en ufak bir şekilde karar alma şansı yok. Şimdi şartlar böyleyse önümüzdeki süreç içerisinde Ukrayna sahasında bitmeyen o endless war dedikleri bir savaşla karşı karşıya kalabiliriz. Tabii ki Putin'in taktik nükleer silaha başvurması, bu bölgeleri ilhak ettiğini açıkladı zaten. Ukrayna'yı bu şekilde dehşete boğacak şekilde seyir füzeleriyle vurmaya devam etmesi Türkiye ile Rusya münasebetini çıkmaza da sokuyor.
Hı hı.
Çünkü neden? Türkiye Batı'nın ve Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa'nın uygulamış olduğu ambargoları uygulamıyor. Ve bununla ilgili Batı medyasında inanılmaz bir manipülasyon esiyor. Ben çıktığım bir yayında yabancı kanalda şunu söylüyor. Türkiye NATO'nun en büyük problem sahası haline gelmiştir. Rusya ile işbirliği içerisinde. Şu suali sordum kendisine, tek kelime cevap yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Rusya ile ticari ilişkileri ayrı bir chapter'ı bu işin. Ukrayna sahasında en etkin silah sistematiğini sadece İHA SİHA olarak bakma, elektronik harpten mühimmata kadar, o SİHA'lara takılan mühimmata kadar vererek Ukrayna ordusuna önemli oranda eşik atlatacak desteği sunan ülkenin adıdır Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Türkiye bu desteğini 24 Şubat'taki işgal başlamadan çok daha önce başlatmışken, hatırlayalım sevgili Turgay Güler, Almanya bir çelik başlığın ya da işte koruyucu başlığın kendi üzerinden geçilmemesi için hava sahasını kapatmıştı.
Tabii.
Şimdi siz hangi hak ile Türkiye'yi bu konuda suçlayabilirsiniz? Bak, Deutsche Welle geçtiğimiz günlerde Atina açıklarında, tabii Deutsche Welle geçtiğimiz günlerde Atina'ya, Yunanistan'a ait Yunan bandıralı gemilerin Rusya üzerinden almış oldukları petrolü boğazlardan da geçirerek Atina açıklarında farklı gemilere aktarıp Avrupa'ya sattığı ile ilgili belgesel yayınladı.
PKK'ya yardımlarını da söyleseydin. Bulgaristan kaldırdı ambargoyu. Ben dayanamam dedi.
Neden kaldırdı? Ben dedi milletin enayisi ben miyim dedi Bulgaristan. Çünkü Bulgaristan'da Hak ve Özgürlükler Hareketi'nden bir milletvekiliyle Brüksel'de bir araya geldiğimizde şunu söyledi bana. Şimdi biz dedi %100 olarak Rus doğalgazına bağımlıyız. Ambargoyu uyguladık. Kendimiz doğalgazsız kaldık. Ama Atina sağdan soldan getirdiği doğalgazı ve petrolü bir boru hattı Dede Ağaç'la Bulgaristan arasında inşa edip bize satmayı, hem de 4 katına satmayı, hem de Rus gazını satmayı.
Maşallah.
Şimdi bununla ilgili çok güzel Türkçe'de güzel şeyler var ama söyleyemem. Allayıp pullayıp satmakla ilgili.
Tabii.
Yani Yunanistan'ın bu hareketleri bilinen bir şey. Madem Yunanistan açıldı, sevgili Sefa bize Yunanistan'ın Atina Büyükelçiliğinden bir paylaşım yapıldı. Sevgili Sefa, o paylaşımın benim sosyal medya hesabımda da var.
O zor.
Sana efendim?
Süremizin sonuna geldik. Onu haftaya.
Öyle mi?
Hı.
Ben daha gideriz diye şey yapıyordum.
Yani o yetişemez. Elde olsun.
Neyse o zaman şöyle söyleyeyim. O mesajda şunu söylüyor. İki şey bir arada iyi gider. Hani Nescafe sütlü ya da kahve sütlü kahve. İşte çay limon. Ondan sonra bisküvit lokum. İki şey bir arada iyi gider diyor. Yunan'ın tabiatı Amerika'nın gücü. Artık buradan şunu çok net anlıyoruz Turgay Güler. Amerika Birleşik Devletleri bütün köprüleri yakarak aleni düşmanlık hali içerisinde. Buna elbette ki milletimizin takdirine sunmak, toplumu hazırlamak ve önemli eşiklerden geçeceğimizi 2023'ün Haziran'a kadar iktidarı stratejik sabıra uymayarak hata yaptırtmaya yönelik hamlelerini görebiliriz. Bu program vesilesiyle altını çizelim.
Evet. Buradan haftaya devam ederiz unutmazsak.
Eyvallah.